Şu anda ilerlediğimiz yolu göstereyim bu arada. Tamamen çöl. Kumun üzerinden gidiyoruz. Yolda kalmam diye ümit ediyorum. Etrafta kimse yok, hiçbir şey yok. Şöyle bir çölün ortasından devam ediyoruz Kaliforniya çöllerini keşfetmeye. Böyle göstereyim evde. Konteyner evler var burada etrafta. How you feel?
Scared and hungry.
Araba yalpalıyor ya, sağ sol yapıyor. Yani çok kötü değil. Kesmişler gibi ama şimdi biraz daha düzeldi mesela yol. Şu anda Pioneertown adı verilen bir şehre geldik. Buraya böyle insanlar off-road falan yapmaya geliyor. Kaliforniya'nın dağlarında, çöllerinde, ıssız bölgelerinde bulunan bir şehir burası. Eski binalardan birinin içine giriyorum.
Interested in other types of films, and the Western started to go the way of the dinosaur. The movie and television people left Pioneertown, leaving only a few believers to tend to Main Street. Nowadays, the cameras still roll in Pioneertown, but it's usually for a television commercial or a music video.
Etrafta böyle antik western kasabalarından kalma şeyler var. Bakın burada taşlar var. Değerli madenler. Böyle içi mor. bin dokuz yüz kırklı yıllarda yapılmış burası. Hollywood film yönetmeni Dick Curtis diye bir adam Hollywood'da kazandıklarıyla böyle bir western şehri oluşturup çölün ortasında yaşamaya karar vermiş. Bir ev, iki ev derken bir sürü ev olmuş. Ve burası bir şehir olmuş tamamen. Bunlar da o yıllarda yaptıkları evler. Şurada değişik halılar var. seksen beş dolara satıyor tanesi. Bu ağaç bölgeye adını veren Joshua Tree. Genelde burada insanlar hediyelik eşya vesaire şeyler satıyorlar. El yapımı. Şuraya girelim bakalım.
I would rather get a journal.
This one looks like a throwing knife because it's double-sided on the top and it's bent. Oh, that one.
Şu kutuyu mesela yirmi beş dolara satıyor. Fiyatlar biraz uçuk ya. El yapımı kupa ama otuz üç dolar yani şu. Burada vazo gibi şeyler var.
Ooh, magnet.
Hi there. <laughs>
That's how it's done.
That's how it's done.
Using cotton. That's oh, that's the goat hair.
I'm using goat hair from our goats.
Uh-huh.
Yeah.
And you're rotating them to make it like a whole, uh, what is this called?
<laughs> So this is yarn that I'm making.
Okay.
And um, the wheel, of course, is helping me by twisting this these fibers. So if I lay those open fibers together, I'll treadle and let go, and you can see what's happening with the wheel. Do you see it grabbing and twisting?
Hmm. Yeah.
So it's grabbing and twisting and pulling onto the onto the spool, and I'm just trying to control how much of that fluff goes into the twist so I can keep a somewhat consistent yarn that doesn't get too fat or too thin and break, which is exactly what my first yarn was, fat, thin, break.
Yeah.
<laughs>
And you're using this to adjust the speed of it.
My feet.
Yeah.
<laughs> Yeah, don't need to be plugged in.
Yeah.
<laughs> No batteries even.
Exactly.
<laughs>
Well, thank you. What was your name?
You're welcome. I'm Joanne.
Joanne. What, what, how do you add the color to it? I see that yeah, you have pink here.
This, in the case, sometimes I'll dye it.
Uh,
Um, this is natural, but in the case of that, that is some, some silk that someone gave me, and it was already dyed, fluffy silk, and I just spun that in into some yarn.
okay. Got it.
We don't have any goats that color.
<laughs> Yeah.
<laughs>
If you dye it from the exterior, maybe. They wouldn't like it, but yeah.
Probably not.
Well, thank you, Joanne.
You're welcome.
Şurada başka bir kasaba varmış. Bakalım içeride neler var. Şurada bir demir dövme şeyi var. Burada bir tütün kokusu var içeride. Eski bir sandık. Burada bir maden çıkartma aleti var da ne için kullanılıyor acaba?
Tamamen paslanmış. Kaliforniya'nın çöllerinin ortasında bir sonraki durağımız olan Noah Purifoy Sanat Galerisi'ne geldik. Burada böyle bir yapı var. İçine bakacağız şimdi birazdan. İçi böyle bilgisayarlarla falan kaplı bir yer. Şuraya bakar mısınız? Çalışma masası. Ve buradan bu şekilde devam ediyor aşağıya doğru. Şu gördüğünüz yerler aslında kuş yuvası ama kuş yok gibi duruyor içinde. Yani burada her an bir şey çıkabilir. Kuş gibi. Bu şehri inşa eden adam Noah Purifoy. Normalde Watts şehrinde yaşıyor, Kaliforniya'da. Daha sonra sanatını konuşturmak için buraya, çöle geliyor ve çölde sürekli üretmeye başlıyor. Sürekli değişik sanat eserleri, değişik yapılar, böyle ahşap ve metalden heykeller üretmeye başlıyor. Şu anda Nisan ayı, çok sıcak değil ama en sıcak olmayan ayı bile otuz derece falan civarında. Buradaki duvarı gazetelerden yapmış. Yani şu gördüğünüz kağıt parçalarının hepsi gazete. Bu karşıda görmüş olduğunuz ev Noah Purifoy'un yaşadığı ev. Yani bu çevredeki bütün yapıları inşa eden adamın yaşadığı ve öldüğü ev. Burada bir yangın çıkmış. Ve çıkan yangın sonucunda da ölmüş adam. Şimdi ben de burada size içeriği göstereceğim. Burada adamın yaşarken kaldığı yer burası. Yatağı, televizyon. Burada böyle bütün çölün ortasında değişik yapılar var. Her şey metalden, ahşaptan geri dönüştürülmüş. Tamamen geri dönüşüm ürünleriyle yapılan sanat eserleri ve evler var etrafta.
Burada Adrian's Little Theater diye bir yapı var. Bakalım girelim, içeride neler varmış. Böyle metalden inşa edilmiş bir yapı. Birbirine tellerle tutturulmuş. Aslında çok sağlam bir yapı da değil de. Şöyle içeride. Burada böyle bir mezarlık yapmışlar. Gerçek mi değil mi bilmiyorum da gerçek değildir herhalde ya. Noah Purifoy'un çölün üzerine kurduğu sanat galerisinden ayrılıyoruz. Şimdi birazdan Kaliforniya'nın çöllerinde başka yerlere doğru yola koyulacağız. Arkamda görmüş olduğunuz yer vaha. Kapatmışlar bugün. O yüzden ben de giremiyorum. Şu görmüş olduğunuz dağın arkası Palm Springs. Bu Coachella Vadisi, Coachella Müzik Festivali'nin yapıldığı yer. Burası bir vaha aslında. Palmiye ağaçlarında da şu anda girişi kapatmışlar, o yüzden giremiyorum. O yüzden Palm Springs ve çevresinde bir yere gideceğim. Or you can film this way too. Okay, go. Hollywood gibi yapmışlar sokaklarını Palm Springs'in. Böyle yıldızlar var etrafta. Burası böyle palmiye ağaçlarıyla çevrili bir sokak. Sağda solda restoranlar, alışveriş yapılan yerler falan var.
But it was so aesthetic down there.
Think more than up here?
Yeah. I don't know. Let's see.
Palm Springs bayağı canlı bir yermiş. Ben de ilk defa geliyorum. Bu kadar süredir Kaliforniya'da yaşıyorum ama bayağı insan var etrafta. Yani böyle bir sahil kasabası gibi, çölde bir şehir gibi değil. Daha çok sahilde insanların sağa sola gidip tatil köyü ortamı bulduğu yerler gibi.
Millet sokaklarda yatıyor şöyle. Göstereyim. İnsanlar burada sokaklarda yatıyorlar yani. Tezatlar. Amerika'da her yerde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada taco söyledik. Beşli taco geldi. Yani burada yemeklerden ve fiyatlarından bahsetmedim aslında. Şöyle bir e, taco tabağı tanesi e, on beş dolar falan civarında. Biraz daha ucuz, on üç dolar falan civarında. Böyle Palm Springs'de bir Meksika lokantası burası.
For me, the best the best food need to be with
Şu acılı bir sos getiriyorlar yanında. Biberli falan. Azıcık limonla. Şu anda son.
That's something um, that I always respect her.